Şu an şu an takımın hoca biraz yük, yüklense,
Sokko'yu devirdiler.
Takımın sıkıntıları var.
hoca biraz takıma güvense güzel olacak.
Takımın sıkıntıları var.
Hı? Yok canım.
Genel olarak. Bizde yok öyle bir şey demişler. Aşağı bağlı. <laughs>
Yok. İnsanlar bir araç. Hadi lan tutun onu, tutun onu. Oynarız, oynarız, kazanırız biz.
Vallahi bilmiyorum işte. Dünya böyle, sıkıntı dünyası.
Hadi lan. Geçin ileri daha.
Orta saha çok boş. Dikkat.
Öylece bu.
Tamam mı? Tamam.
He, vermeyecekler abi. Anladın? Bu yıl bizi üzmesinler.
Az atak oynasa takım var ya.
Aynen. Aha da geldi.
Yok yok yok.
Aha geldi, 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 geldi.
Olmaz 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 olmaz. Geçti.
Aa, bak geldi.
Geçti daha.
Onlarda da bir şey yok işte.
Hmm.
Onlarda da bir şey yok. Hem de Yasin. Şey.
Lan oğlum koymayın da.
Kanat yok ya. O sol kanattan bastıran yok.
Of of. Öyle işte abi. Ah.
Ulan hadi Erzurum.
Ah ne olacak.
Atar atar da.
Yapın oğlum şunu ya.
Atar atar.
Yapacağız.
Kayseri'de de şey yok yani bütün fabrikalar.
Başakşehir kadar destek yok. Başakşehir'de de bir ilçe takım.
Ben Yunus Taş, yirmi bir yaşındayım. üç yaşından sonra kas hastalığına yakalandım. Tabii kas hastalığının zorlukları oldu. Fakat zorluklardan yılmadık. Sürekli kendimizi geliştirmeye, çalıştırmaya, sürekli bir şeyler üretmeye çalıştık. Şimdilik kurmuş olduğumuz internet medyacılığı Vizyon Medya adında bir yayıncılık yapıyoruz. Kendi bestelediğimiz şarkılar, kendi şiirlerimiz, kendi yazmış olduklarımız, bunları yapıp, kaydedip paylaşıyoruz. Hiçbir zaman durmadık, hiçbir zaman yılmadık. Her zaman üretmeye, her zaman üretmeye çalıştık. Her zaman ürettik. Üretmeye de devam edeceğiz.
Merhaba, ben Emin. yirmi sekiz yaşındayım. Küçük yaştan beri kas hastasıyım. Annemin babamın yardımıyla bir şeyler yapmaya çalışıyorum. İşte yemeğimdir, lavabodur, bir yere gidip gelmem. Annem babamın sayesinde yapıyorum. Böyle geçip gidiyor. Ondan sonra internette, medyada fazla takılıyorum. O işlerle uğraşıyorum.
Merhabalar, ben Yasin Taş, yirmi dört yaşındayım. Biz üç engelli kas hastası bir kardeşiz. Biz hastalığımızın teşhisi koyulduğundan bu yana artık bir şeyler yapmaya çalışıyoruz. İlkokul, ortaokul mezunuyuz. Hepimiz, hepimiz mezun olduktan sonra, okulu bıraktıktan sonra bırakmak zorunda kaldık. Daha doğrusu bunu söyleyelim. Bırakmak zorunda kaldık hastalığımız yüzünden. Ondan sonra kendimizi boşlukta hissettik. Bir şeyler yapmaya çalıştık. Sosyal medyayla uğraştık. Sosyal medyada iki sene boyunca internet radyoculuğuyla uğraştık. Ondan sonra da YouTube, YouTube'a yöneldik. YouTube'da kendi yaptığımız programlarımız var. Benim kendi adıma yazdığım şiirler var. Şiir albümüm var. Ve kendi adıma yaptığım bir siyaset programı var. Siyaset programında bulunduğum bölgede Erzurum'da belediye başkanlarıyla, siyasetçilerle ve dernek başkanlarıyla programlar ve röportajlar yaptım. Ben bunları yapmayı seviyorum, bu işi yapmayı seviyorum. Ben engelleri birlikte aşacağımızı da biliyorum ve bizlere destek olacak kişileri de yani tanıyorum da biliyorum da. Bizlere, biz sadece yaptığımız projelere yardım ve destek arıyoruz. Biz Erzurumluyuz ve Erzurumspor taraftarıyız ve bu sayede de Erzurumspor şampiyon olduğu gün ve şampiyon olduktan sonra biz kendimiz bir Erzurumspor taraftarı olarak Erzurumspor'umuza iki tane şarkı derledik ve düzenledik ve bu şarkının bir tanesini şu anda yayınladık ve sunduk. Gönül isterdi ki Erzurumspor şampiyon olduğu hafta yayınlayalım ama o hafta biz kimseden destek bulamadık ve sonrasında bulduğumuz destekle Erzurumspor şarkımızı çıkardık ve bir tane de halihazırda şarkımız var. Onu da yakın sürede Erzurumspor'a ve Erzurumspor taraftarlarına ve Erzurumlulara armağan edeceğiz. Biz bu şarkıyı Erzurumspor taraftarı olarak bütün Erzurumlulara ve Erzurumsporlulara bestelemiş bulunuyoruz. Şarkımız gönlümüzün sevdasısın, doğunun kralısın, mavinin beyaz aşkısın, şampiyon Erzurumspor. Deplasmanda evinde mi, taraftarın seninleydi. Kaybetsen de fark etmez ki şampiyon Erzurumspor.
Gönlümüzün sevdasısın, doğunun kralısın, mavinin beyaz aşkısın, şampiyon Erzurumspor. Deplasmanda evinde mi taraftarın seninleydi, kaybetsen de fark etmez ki şampiyon Erzurumspor. Evet, şu an şarkının üstüne Erzurumspor gol attı.
Haydi. Haydi. Hadi Reşat.
Çift başlı kartalım uçar, Süper Lig'e selam çakar, rakiplerin gözü korkar, şampiyon Erzurumspor.
Gol! Süper Lig'e selam çakar, rakiplerin gözü korkar, şampiyon Erzurumspor.
Reşat Otel.
Attı, Reşat attı, şarkının üstüne attı.
Reşat, helal olsun be.
Şarkıyı söyledi attı.
Kolavetsios. Atama. Yasir.
Abi, tamam.
Emrah Başsan. Petros Buma.
Hadi oğlum çok güzel oldu abi.
Murat geldi yine sağ kanada. Düzeldi, sağ kanat düzeldi.
Sol tarafta
Bas baba.
Verin mi?
He.
Gönlümüzün sevdasısın, doğunun en kralısın, mavinin beyaz aşkısın, şampiyon Erzurumspor. Gönlümüzün sevdasısın, doğunun en kralısın, mavinin beyaz aşkısın, şampiyon Erzurumspor. Deplasmanda evinde mi taraftarın seninle, kaybetsen de fark etmez ki şampiyon Erzurumspor. Deplasmanda evinde mi taraftarın seninle mi, kaybetsen de fark etmez ki şampiyon Erzurumspor.
Gol oğlum gol. İki bir. İşte bu be. Ay.
Çift başlı kartalım uçar, Süper Lig'e selam çakar, rakiplerin gözü korkar, şampiyon Erzurumspor. Çift başlı kartalım uçar, Süper Lig'e selam çakar, rakiplerin gözü korkar, şampiyon Erzurumspor. Deplasmanda evinde mi taraftarın seninle, kaybetsen de fark etmez ki şampiyon Erzurumspor. Deplasmanda